Kırmızı balık. Derin denizaltı krallığının sularında göz alıcı bir renge sahip bir balık yaşarmış. Bu balığın adı Kırmızıymış. Onunla ilgili en dikkat çekici şey de inatçılığıymış. Kırmızı balık ne zaman bir fikir aklına takılsa veya ne zaman bir karar verse o fikirden veya karardan asla vazgeçmezmiş. Ne olursa olsun kararlılıkla hedefine ilerler ve onu gerçekleştirirmiş. Bir gün derin denizaltı krallığının huzuru altın rengi bir deniz yıldızının kaybolmasıyla sarsılmış. Deniz yıldızını ne kadar çok arasalar da bir türlü bulamamışlar. Krallığın bilge balığına sormaya karar vermişler. Krallığın bilge balığı kaybolan deniz yıldızını bulmanın krallığın geleceği için hayati önem taşıdığını söylemiş. Kırmızı balık kaybolan deniz yıldızını bulmak için kendi başına bir arayışa çıkmaya karar vermiş. Ancak inatçı doğası nedeniyle başkalarının yardımını da reddetmiş. Ben bu işi tek başıma halledebilirim demiş kendi kendine. Başka kimseye ihtiyacım yok diyerek çıkmış yola. Başlamış denizde yol almaya. Kırmızı balık bir sürü çeşitli zorluklarla karşılaşmış. Fırtınalı denizler, tehlikeli yaratıklar ve karanlık mağaralar. Ancak kararlılığı sayesinde hiçbir engel onu durduramamış. Zaman geçtikçe kırmızı balık yorulmaya başlamış ve işlerin umduğu gibi gitmediğini de fark etmiş. Ancak inatçılığı nedeniyle pes etmeyi de reddetmiş. Yılmadan arayışına devam etmiş. Yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş ama çok da yorulmuş. O kadar yorulmuş ki ileride kayalara sıkışmış deniz yıldızını görememiş bile. Dolanmış, dolanmış, dolanmış. Zaman da daralmış, daralmış. En sonunda deniz yıldızı ona sesini duyurabilmiş. Son bir gayretle deniz yıldızına yardım edebilmiş. Ama tüm yol boyunca da deniz yıldızı bizim kırmızı balığın evine ulaşmasına yardım etmiş. Yani bizim kırmızı balık deniz yıldızını kurtarmaya giderken kendi kurtarılacak hale düşüvermiş birden.
Herkes de ona çok kızmış. Bizim kırmızı balık inatçı olmanın bazen tek başına yeterli olmadığını, yardım istemenin, başkalarıyla işbirliği yapmanın önemini anlamış. Tek başına zorlukların üstesinden gelmek yerine birlikte çalışmanın ne kadar güçlü bir etki yarattığını fark etmiş.